Ve geçmişte attığınız birkaç tweet yüzünden hakkınızda suç duyurusunda bulunulmuştu. Şimdi düz mantıkla ben mesela şöyle düşünüyorum. Barış Atay'ın bir yere bir cümle yazarken onun suç unsuru taşıyıp taşımadığını bilmemesine ihtimal yok. Yazarken onların bu ihtimali o anki heyecanla göz ardı mı ettiniz, yoksa yazarken o tweetleri kesinlikle suç unsuru taşımadığını düşünerek mi yazmıştınız?
Türkiye'de iktidar açısından kendilerine muhalif olarak yazılan ne suç unsuru değil ki tam olarak. Ne yazsanız hoşlarına gitmiyorsa suç diyorlar zaten. Ben bunu düşünerek yaşayamam. Bunlar benim fikirlerim. Suç unsuru olduğunu düşünerek yazsam o zaman da otosansür uygulamış olurum. Benim hayatımda otosansür yok. Ama ben yazarken hakaret eden, küfür eden, insanların onurunu, gururunu kıracak şeyler yazan biri değilim. Gayet yazdıklarım net. Politik bir argümanı olan, bunun için doldurmadan yazmadığım da şeyler. O yüzden bunları düşünerek suç unsuru varsa burayı biraz yumuşatayım diye düşünmediğim gibi aslında yazdıklarımın suç olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü siyasetle ilgilenen insanlar küfür, hakaret olmadığı sürece her türlü eleştiriye açık olmakla mükelleftir. Çünkü siyaseti şahsi ikbalimiz için yapmıyoruz ya, ya da kendimiz için yapmıyoruz ya, toplumsal bir iş yapıyoruz. Aslında olması gereken bu. Toplum da bununla ilgili fikrini beyan edebilir. Demin sorduğunuz gibi sizinle ilgili olumsuz yorumlara takılıyor musunuz diyorsunuz. Hayır, ben olumsuz yorumlara takılmam. Ama küfür, hakaret edildiği zaman sadece şunu düşünüyorum. İnsan aslında şahsen hiç tanımadığı birine nasıl bu kadar rahat küfür edebilir mesela? O bana hep ilginç gelmiştir.
Genel olarak benim pişmanlığım olmaz, geride bıraktığım her şey gerçekten geride kalır demişsiniz. Bu her şeyle mi ilgili? Özel hayatınızdan tutun, işte siyaseten yaptığınız herhangi bir şey, attığınız bir adım. Ya tüh dediğiniz hiçbir şey yok mu gerçekten?
Yani bunu gamsızlık ya da umursamazlık olarak değerlendirmeyin ama pişman olmayı mantıklı bulmuyorum sadece. Yani sonuç itibariyle yaşandı bu. Bakın buna üzülebilirim.
Dönüşü yok.
Buna canım sıkılabilir. Ya da verdiğim karardan dolayı oluşabilecek komplikasyonlardan ürkebilirim, korkabilirim. Yani insani her türlü duyguyu veririm ama pişman olmak belki o anlık bir refleks olabilir ama onunla devam etmememiz gereken bir şey. Çünkü geriye doğru dönüp bunu değiştiremeyeceğimize göre sadece ileriye dönük bunu telafi edebiliriz. Varsa öyle bir şansımız. O yüzden evet, her şeyle ilgili pişmanlık duymamak.
Girdiği ortama benzemeyen, mümkünse oraya kendini veren insanlara ben gerçekten saygı duyuyorum. Bu değerli bir şey başlı başına. Mecliste olduğunuz süre içinde de dövmeli bir milletvekilimiz oldu vesaire vesaire. Oraya kendi renginizden bir şey katabildiğinizi düşünüyor musunuz o süreçte?
Yok, bunun çok majör etkisi olduğunu düşünmüyorum. Yani şu aşamada Türkiye siyasetine çok direkt etkisi olmayacaktır. Orada siyaset yapanların biçiminin değişmesi konusunda. Ha değişmeli mi değişmemeli mi gibi bir düşüncem de yok. Ben vekil olmadan önce öyle biriydim, vekil oldum. Vekil olduktan ya da bittikten sonra da hala öyle biriyim. Mesele biraz bununla ilgili. Ama toplumun farklı kesimlerinden insanların siyasete katılımıyla ilgili bir etkimiz olsa bundan çok mutlu olurdum açıkçası. Yani dövmesiz de olabilirler. <laughs> Bence bu çok büyük bir değişiklik değil. Fikirsel bir değişiklik lazım. Bunu sadece sol tandanslı insanların milletvekili olması üzerinden de söylemiyorum. Türkiye'de siyasetin yapılış biçimiyle ilgili işte biraz önce de bahsettim, ciddi sıkıntılar var. Bunların değişmesi lazım.